Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Gerçekten inanamayacaksınız. Annesinin para vermemesi üzerine annesinin yaşamına son veren oğlu etkisiz hale getirilip tutuklandı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Muğla'nın Fethiye ilçesinde otuz yaşındaki Emrecan Durmaz iddiaya göre para istediği altmış bir yaşındaki annesi Gülten Durmaz'ı çıkan tartışma sırasında on yerinden maalesef aletle yaralayarak yaşamını sonlandırdı. Olay sonrası polis tarafından etkisiz hale getirilen Durmaz gözaltına alındı. Olay dün akşam saatlerinde Tuzla Mahallesi'nde bulunan bir apartmanın ikinci katındaki dairede meydana geldi. İşsiz olduğu öğrenilen Emrecan Durmaz iddiaya göre annesi Gülten Durmaz'dan para istedi. Anne Durmaz oğlunun isteğini reddetmesi üzerine aralarında tartışma çıktı ve bu tartışma büyüdü. Tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Emrecan Durmaz kavga sırasında mutfaktan aldığı aletle annesinin üstüne yürüdü. Gülten Durmaz'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Muğla Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Öte yandan anne Durmaz'ın olay sırasında yapma oğlum diyerek yalvardığı öğrenilirken aldığı on darbeyle yaşamını yitirdiği bildirildi. Evet dostlar, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Nutkum tutuldu. Allah herkese hayırlı evlat versin. Allah rahmet eylesin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. İyi haftalar dilerim şimdiden.